Merhaba canlarım, hoş geldiniz. Nasılsınız, iyi misiniz? Bugün sizlerle beraber 8K olduk. Onu kutlayacağız. Annem böyle bir çiğ köfteden şey yaptı bana. Pasta yaptı. Canım anam. Yemedi, yedirdi, içmedi, içirdi. Kanalıma 8K desteklerini ilk annemden şey yapıyorum.
Helal hoş olsun.
Anne babayla <laughs> yapacaktık ama baba kaçtı. Anneciğim ne düşünüyorsun? 8000 abone olduk.
Vallahi çok mutluyum. Oğlumu bugünleri gördüm ya.
He.
Daha ölsem de gam yemem.
Daha 10.000 olacağız. Dur daha 100.000 olacağız inşallah.
İnşallah, inşallah. Allah kısmet nasip etsin inşallah.
Amin. Hele kes hele hele kes.
Keseyim mi?
Kes.
Bismillahirrahmanirrahim.
Kes. Aa, malı götür. Yan tut kesişini görsünler. Dur. Dur. Aa, ekmek herhalde. Dur dur. Aa, böyle yap. Dur ha, dur. Ana kesme. Şöyle çek. Heh. Aa, buradan kes.
Kestim zaten bir tane.
Tamam bir tane daha kes görsünler. Ha, aha. Al. Ye anam. İlk lokmayı sen al.
Bismillahirrahmanirrahim.
Afiyet olsun anneciğim.
Böyle.
9000'de ne yapalım?
O zaman şey yaparız.
Hı.
Su böreği açarız.
Su böreği ya, şey olmaz. Hı. Su böreği olmaz. Daha güzel bir şey. Bu arada 9000'e özel fikirlerinizi yazın, annemle beraber yapacağız. Ve hı.
Afiyet olsun. Oğluma bırakıyorum.
Ben kaçıyorum.
Ben kaçıyorum.
Videoyu benim devralma zamanım geldi. Böyle bir 8K Beko yazdım böyle <laughs> altına da. Bana göre Beko da size göre ne oluyor bilmiyorum. Aslında Bekolat da yazacaktık. Olmadı. Neyse hadi yiyelim, gömçürelim. Bunu aşağı indir. İn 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 in. Heh. Şöyle. Şimdi uzun zamandır 8000 olmayı bekliyorduk. Siz de biliyorsunuz. Böyle bu şeyinden alalım. Uzun zamandır 8000 olmayı bekliyorduk. Bir türlü olamıyorduk. İşte abonelikler düşüyor. Giriş çıkışlar oluyor. Trolleyenler oluyor. Onun yüzünden epeydir bir 8000 olmayı bekliyorduk. Ama olamıyorduk. Bekon olsun da. Götür. Hepinize çok teşekkür ederim.
Ki açım. Kahvaltı yapmadım bu video için. Şimdi gömçüreceğiz. Bak bak. Bir dakika. Hı. Ha 8000 olduk, ha olacağız. Bir haftadır bekliyoruz olalım. Yayında oluyoruz. Geri düşüyoruz. Bir oluyoruz, bir düşüyoruz, bir oluyoruz, bir düşüyoruz. Benim de canım sıkıldı. Benim de canım sıkıldı dedim bu işe bir dur demenin vakti geldi. Şu an 8K mıyım bilmiyorum ama. En son 7999 dedim, ben bunu çekmesem bu 8K olmayacak dedim yani. Ben de 8K olmadan çektim. Şimdi bunu gördüğünüzde eğer kimse trollemese 8000'i geçmiştir. Ama biri trollemeye çalışırsa 8000 olamamıştır. Umarım daha hızlı büyürüz. 10.000 oluruz bir an evvel. 20.000 oluruz. Ve bundan sonra ASMR'lere daha çok ağırlık vereceğim. Çünkü çok fazla mukbang çekmişim. Kanalın konsepti ASMR olmasına rağmen mukbang olarak devam etmiş. Bu da hoş değil. Bu bir başarı, biliyor musunuz? Ciddi anlamda söylüyorum. Benim için başarı. Bana inanan 8000 kişi var. Ve inanmayan milyarlarca kişi. Bakın canlarım. Ulan takmamış mıyım? Takmamış. Sizle benim el ele verip fakamayacağımız kimse yok. Malı götür.
Çiğ köfteciye girdim, dedim abi işte çiğ köfte alacağım dedim. 2 kilo. Adamın gözleri açıldı. Vallahi bak. Ne yapacağımı sorsaydı şey diyecektim, video çekeceğim diyecektim. Belki şey yapardım lan, indirimli alırdım. Ateşle. Yavaş ya hayvan. Ama şu var ya bak. Bak şu olması gereken bak bu. Ulan keşke cips alsaydım bunun yanına. Yine nurlandım. Cipsli mipsli yapaydım ya. Bak şimdi bak. Bunu da buna. Yemek yeme çılgınlığı ülkede gündem oluyor.
Bitmedi ya. Lan bit. Neyse, bunu golden shot yapalım sizlerle. Şimdi bak, çiğ köfte. Domates. Geçen çiğ köfteye dedim domates koymuyorum, bir ton laf ettiniz. Marul. Marul. Bak şimdi bunu sonra böyle dürüyorsun baya baya. Böyle. Şimdi düşündüm de keşke 1 kilo alsaymışım. 2 kilo çokmuş be. İzlediğiniz için teşekkür ederim. İyi ki varsınız. Sizler sayesinde 8, pardon <laughs> 9 8 bin oldu. Umarım hızla devam edip 8, 9, 10, 11, 12, 15, 20, 40, 100, 500, 1 milyon gibi gidebiliriz diye düşünüyorum. Tabii Allah izin verirse. Teşekkürler, bu kadardı. Yani pek konuşmadım zaten. Hadi görüşürüz.